Arkadaşlar bugün daha önce hayatımda hiç yapmadığım bir şey yapacağız. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Dükkanda bildiğiniz gibi Piper gelmişti bana arkadaşlar. Bir önceki bölümde bunu göstermiştim size. Dükkanıma Piper geldi fakat elmasım yetmiyordu arkadaşlar. Bugün de ücretsiz 20 elmas hediye gelmiş. Her gün farklı farklı hediyeler geliyor Brawl Stars'ta gerçekten. Bu bayağı iyi bir şey ya. Böyle hediyelerin gelmesi benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Burada 20 elmas ücretsiz elmasımızı ilk önce bir alıyoruz, tamam mı? Bunu aldık ya, şimdi 65 tane elmasımız var. Dükkana gidiyoruz. Pardon lan, ne dükkanı? Brawl Pass'e gideceğiz. Brawl Pass'e giriyoruz arkadaşlar. Brawl Pass'te de en son görev yapmıştım ve en sonki görevlerden 20 tane elmas kazandım bundan da ve toplam 85 tane elmasımız oldu. Bence 79 elması Piper gerçekten ucuz arkadaşlar. Bana göre ucuz yani, çünkü Piper çıkmıyor bana. En azından bana çıkmıyor. Çıkmadığı için de mesela görmüş olduğunuz gibi mega kutu bile 50 elmasken 80 elmasa Piper bence baya mantıklı. Baya da ucuz. Ama ilk önce şu ücretsiz büyük kutuyu da açmak istiyorum. Belki Piper çıkar, almak zorunda kalmayız da. İmkanı yok oğlum öyle bir şeyin ya. Yanıp sönüyor. Nasıl ya? Oğlum şaka mı lan bu? <laughs> Arkadaşlar Gale çıktı. Ya Allah'ım ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum bu şaka gibi. Hem Gale çıktı hem de Piper alıyorum. Piper'ı da aldım. <laughs> Abi inanılmaz güzel oldu. Oha bu ne? Falcı Piper çok güzelmiş ama o kadar elmasım yok ki oğlum ya. Arkadaşlar Piper da çıktı. Oğlum bu inanılmaz iyi oldu bu bölüm. Ne oluyor ya? <laughs> Vallahi hiç beklemiyordum bu Gale dedenin çıkmasını. Tamam Piper aklımdaydı da Gale dede ne alaka onu hiç anlamadım. Vay be. Arkadaşlar kromatikleri bitirdik sanırım. Bir bakayım. Yok, bir tek Lou kaldı arkadaşlar. Destansılarda da sadece Griff kaldı. İkisini de açmış olduk. Çok güzel oldu lan Allah'ım ya. Şimdi o zaman ilk önce neyle oynayalım? İlk önce Gale'la oynayalım arkadaşlar. Bugün birazcık kupa kasalım en azından bu karakterlerle. Oğlum vallahi hiç aklımda yoktu böyle bir şey ya. Gale dede çıktı. Hadi bakalım, yanlışlıkla çıkarttığımız Gale dede ile beraber oynamaya başlayalım arkadaşlar. Yani yanlışlıkla çıkarttım diyorum çünkü hiç aklımda bile yoktu yani Gale dedenin çıkması. Gayet iyi oldu. Bir saniye oğlum, ona vurmayacaktım lan. Bu arada Gale dede ile de ilk defa oynuyorum. Deneme mağarasına sanırım birkaç kere girmiştim ama tam olarak hatırlamıyorum karakteri. Ultisini biliyorum. Ama şu sütüyü oynamayı biliyor arkadaşlar. Çünkü 10.000 kupada veriliyor sütü. O yüzden en azından 10.000 kupası var diyebiliriz. Ama ben seni öldürdüm kanka. Oynamayı biliyorsun da o kadar da değil yani. Ha, sıfır kupalarda olduğumuz için herkes gidip gidip ölüyor. Evet ben onu unutmuşum ya. Bayağıdır yeni karakterle oynamadığım için onu da unutmuşum. Oğlum çok iyi oldu lan Gale dedenin çıkması. Vallahi hiç aklımda yoktu böyle bir şey arkadaşlar. Sadece diyordum Piper alırız, Piper'la oynarız bu bölümde diyordum. Vallahi ikisi bir beraber çıktı da bir saniye oğlum, ben ne yapayım ya. Şimdi ikisi de bana gelirse öldürürler ama ultim var arkadaşlar. İkisi de öldüremez. Tamam gayet güzel, ikisini de ultimle öldürdüm hatta. Bundan daha mı fazla vuruyor acaba? Bu Gale'de de şimdi kartopu mu ne fırlatıyor ya arkadaşlar? Aynen kartopu fırlatıyor. Oğlum ben bunları yeni öğreniyorum lan. Kaç tane kartopu fırlatıyor bir bakayım. 2, 4, 5 tane mi fırlatıyor? 6 tane fırlatıyor galiba. Eğer hepsi değerse bayağı fazla vuruyor arkadaşlar. Oğlum bu sonuncu nerede ya? Hadi gel ya, hadi ya. Allah'ım ya, ne yapıyorsun burada Shelly? Sen kafayı mı sıyırdın oğlum, ne yapıyorsun lan?
Allah'ım ya. Çok güzel, Gale'la ilk oyunumuzu kazandık. Ya Gale dedeyi çok seviyorum ya. Oğlum bunun çıkması çok iyi oldu. Ya aslında çok seviyorum değil. Yani şöyle yeni karakteri çok seviyorum yani arkadaşlar. Yoksa yani aklımda Gale dede hiç aklımda bile yoktu. Ben yeni karakteri çok severim. Yeni karakteri. Şimdi buna bütün mermilerini değdirtmeye çalışıyorum ama sen bir öl kanka. Çok güzel. Sen de öl kanka. Çok güzel. 2 tane enerjimiz var. 6 kişi kalmış bile. Bismillah, daha kutulara bile almadık ya. İşte bu oyunun da bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. 0 kupalı bir karakterle girdiğinizde direkt herkes ölüyor ve direkt hemen en sona kalıyorsunuz. Bu bayağı iyi oluyor. Hızlı hızlı kupa kasıyoruz hemen. Onun sebebi de zaten artık insanların oynamayı bilmemesi yani. Allah, bir saniye bir saniye. Ultim gelsin, tamam ölmem artık. Ultim de var arkadaşlar. Ölmem. Allah lan ölüyorum. Ona ölmem dedim de ölüyorum lan. Birazcık canımı doldurayım. Yani 8 bit de az vurmuyor yani. Tamam Gale'de de yeni karakter falan filan da 8 bit de az vurmuyor, onu da unutmayalım. Unuttuk lan, az daha ölüyordum valla. Şimdi o karakteri bilmediğin için ultiyi kafama fırlatacağım muhtemelen kanka. Kanka sen bir öl hadi ya. Hadi sen bir öl kanka. Hadi sen bir bay bay kanka. Bu sonuncu gene nerede? Lan ne yapıyorsun sen burada ya? Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Allah'ım ya. Dur lan, ultisi varmış. Bay bay. Çok güzel. Ya aslında benim amacım Piper'la oynamaktı. Ben Gale Dede'yle oynamak istemiyordum ki ya. Ama Gale Dede'nin çıkması iyi oldu valla. Tamam madem Gale Dede'mi çıkarttık arkadaşlar, ama bizim amacımız Piper'dı. Oha lan, Crow 6 level olmuş da şunu da bir yükseltelim bu arada. Yeni gördüm. Tamam, bizim amacımız Piper'la oynamaktı. Piper'ı bir alalım. Piper'ı çok istiyordum ben ya. Uzaktan tek attığı için Piper'ı çok seviyordum. Piper'la yakından oynamıyoruz arkadaşlar. Full uzaktan oynuyoruz. Çünkü uzaktan çok daha fazla vuruyor karakter. Kat kat fazla vuruyor yani. Emz de uzaktan oynuyor. Ama ben ilk defa Piper oynuyorum oğlum ya. Sen Emz'i daha önce oynadın mı acaba? Oynamış olabilir arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Tamam, gayet güzel, gayet güzel. İki mermide öldürdüm. Oha! Oğlum Carl da fazla vuruyor. Ben Carl'ı da unutmuşum ya. Ultimi yanlış attım kanka. Bir saniye, bir saniye, bir tane daha vurayım, bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım, bir tane daha vurayım, bir tane daha vurayım. Öldü, çok güzel. Tamam, oyunu bilmediğimden kazandım. Vallahi ben de karakteri bilmiyorum. Kötü oynuyorum şu an ya. Karakteri bilmediğim için kötü oynamam normal bence. İlk oyunum daha ya Piper'la. Sadece deneme mağarasına girmiştim diye hatırlıyorum. Şimdi uzaktan 1508 vurdu. Buradan 1726. Buradan 1400. Oğlum gerçekten uzaklaştıkça daha fazla vuruyor bu karakter. Oğlum öldürecek lan çocuk. Ya of ya. Şu karakterlerin hepsininle oynamayı bilsem ne güzel olacak ya. 2426. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Hadi uzaktan vurmaya devam ediyorum. Neredesin, burada mısın? Buradasın ve bay bay. Çok güzel. Ve arkadaşlar 24 düşman yok et, 500 jetonluk görevimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Ya Piper çok eğlenceli ya. Gerçekten Piper'la kupa kasmak da ayrı eğlenceli. Orada şurada da bayağı bir fazla görev birikti. Ha şimdi ben bunları kime alsam? Piper'a mı alsam yoksa acaba Gale Dede'yi mi alsam? Ya arkadaşlar Gale Dede'yi daha sonra yükseltiriz ya. Ben Piper'ı yükseltmek istiyorum. Piper'cığım buraya gel. Tamam, Piper şimdi bir seviye yükseltebileceğiz. Bunu aldığımızda muhtemelen iki seviye yükseltebileceğiz. Gayet güzel. Gale'de de bir seviye kaldı ama onu daha sonra yükseltiriz arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Ve 3 seviyeye kadar basabildik. Hatta 4 seviye oğlum, ne 3'ü? 4 seviye oldu Piper. Çok güzel ya. Oğlum tepki o değil de yani videonun başında Gale dedenin çıkması gerçekten çok inanılmazdı arkadaşlar. Tepki bile veremedim lan. Yani tamam Piper'ı alacaktık ama Gale dedenin çıkması gerçekten inanılmaz büyük bir şanstı ya. Hem de büyük kutudan çıktı, hem de ücretsiz büyük kutudan çıktı. Bayağı iyiydi. Şimdi Emz de uzaktan vurmaya çalışıyor. Çünkü Emz de uzaktan
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
daha fazla vuruyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Kutuya o yüzden uzaktan ateş ediyordu. Ben de yakından az vuruyorum. O da yakından az vuruyor ama of ya. O daha iyi oynadı. Ah bir de şu karakterle oynamayı bir çözersem var ya, o zaman beni kimse tutamaz arkadaşlar. Vallahi Piper'la fena kupa kasarım ya. Ama işte ilk önce öğrenmem lazım. Bir de bu arada Piper'ın haritaları var arkadaşlar. Her haritaya uygun değil bence bu karakter. Çünkü bazı haritalarda böyle full samanlık oluyor. Kimseyi göremiyorsunuz. Herkes dibinize girip sizi öldürebilir. Piper hiçbir işe yaramaz o zaman. Böyle geniş ve büyük haritalar lazım Piper için. Gayet güzel. Brock'a iki tane mermi attık ve öldü arkadaşlar. Şurada bir de Emz var. Emz'e de bir tane daha tutturursak gayet güzel olacak arkadaşlar. Ama tamam, az önce bir karmaşa yaşandı arkadaşlar. Olur öyle şeyler. Bence olur öyle şeyler. Şimdi Barley var. Barley sen onu almaya geleceksin kanka. Ben de seni öldüreceğim. <laughs> Çok güzeldi. Hemen şu yukarıdaki enerji kutusunu da alayım arkadaşlar. Güçleniyoruz, güçleniyoruz. Tamam tamam, yavaş yavaş Piper'la öğrenmeye başlıyorum. Ama bu arada mermiler çok yavaş doluyor ya. Gerçi normal yani, güçlü arkadaşlar. Yani bu da hızlı da olsaydı eğer imkansız olurdu Piper'ı öldürmek. Baksanıza uzaktan uzaktan direkt herkesi eritiyoruz. Menzili de çok yüksek. Menzili en yüksek karakter Piper sanırım. Tam emin değilim ama. Şimdi bir de mermi tutturma sorunsalı başladı. Ya ben bu Nita'yla uğraşmak yerine gitsem mi acaba ya? Yukarıda bir tane enerji kutusu vardı, ben onu alacağım. Gayet güzel. Az önce 3 enerjiydim. Şimdi 4 enerjiyle geri geldim. Neredesin Nita'cığım? Buradasın Nita. Tamam hadi ben de sana ulti attım kanka. Bu arada ultiyi ben yanlış atıyorum ya. Ultiyi böyle daha ileriye doğru atılarak atmam daha iyi de. Ölüyorum oğlum. Ya hayır, gaza girip ölmeyeyim. Gaza girip ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ah ölmedim. Tamam vallahi ölmedim lan. Tamam. Onlar öldü ama ben ölmedim. <laughs> Şansa bak ya. Ne yapıyorum oğlum ben ya? Benim bu karakteri çok acilen çözmem lazım. Ultisini falan bile yanlış atıyorum. O ne lan, ne olmuş orada? 2 tane bedava enerji var. Ya ikisi de gitti. Dibimizde Carl var arkadaşlar. Vallahi yüksek kupada bu şekilde oynarsanız yemin ediyorum bitirirler sizi ya. O zaman şöyle yaparım. Oğlum ultimi atamadım. Tamam ulti attım ve gayet güzel. Sanırım birinci oldum. Arkadaşlar ben en iyisi ne yapayım biliyor musunuz? Hem gideyim Piper'la oyunu öğrenmeye çalışayım, hem de gideyim Gale'la öğrenmeye çalışayım. Çünkü iki karakter de kolay değil. Ya bence en azından Gale biraz daha kolay olsa da Piper kolay bir karakter değil. İlk defa oynamama rağmen fena oynamıyorum. Umarım öğrenirim ve umarım siz de eğlenmişsinizdir. Gale dedeyi hiçbir taktik yapmadan çıkarttık. Piper'da indirimdeki elmaslarımızla beraber çıkarttık arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu serinin devamını istiyorsanız sizden bu videoya en az 3000 like bekliyorum. Ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.